Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Mekan, ben Clash of Clans videolarını çekip kendi YouTube kanalımda sizlerle paylaşıyorum. Sizler de benim YouTube kanalıma abone olmayı, beğen tuşlarına basmayı ve yorumlarınızı yazıp bana destek olmayı unutmayınız. Benim Sultan Sancar klanıma savaşmayı bilen aktif ve kalıcı kişiler alımları vardır. Gelebilirsiniz. Ben bugün Clash of Clans videomda sizler için, yani on üç belediye binası köyü olan arkadaşlar için klan savaşlarında klanımızın üyesi olan Zeus isimli on üç belediye binası ile bizim klanımızda klan savaşlarına katılmış olan Ali Bey'in yapmış olduğu Zeppelin saldırısını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle savaşa başlamadan önce şöyle kısaca bir bilgi vereyim. Yani bizim Zeppelin saldırısını görmeye alışkın olduğumuz süper okçu veya süper büyücü kullanmamış, normal atıcı kullanmış. Yani kendine göre, yani kendine has bir taktik, savaş taktiği geliştirmiş diyelim daha doğrusu. Ben doğrusunu söylemek gerekirse ilk defa görüyorum. Şaşırdım yani. Yorumları da size bırakıyorum. Demek ki e, hangi asker alırsan da, hangi askeri kullanabiliyorsan, hangi asker kullanmayı seviyorsan ona göre de bir kendine göre bir taktik geliş-, geliştirebiliyormuşsun demek ki. Şöyle savaşa başlayalım. Arkadaşlar gördüğümüz gibi Ali Bey on bir tane yılan fıçısı, on tane okçu kız, on tane de ejder, Zeppelin. Bir de kahramanlarına bakalım. Kraliyet şampiyonu ekipmanı, kraliçenin ekipmanları, büyük koruyucunun ek-, ekipmanları arkadaşlar. Bir de Minyon Prens. Minyon Prens ya ker-, e, kendi tercihine göre almıştır ya da Barbar Kralı yükseltmede olduğundan dolayı onun yerini doldurmak için Minyon Prens'i kullanmış olabilir arkadaşlar. İki tane de klon büyüsü, beş tane de gördüğümüz gibi görünmezlik büyüsü, bir tane de e, öfke büyüsü kullanmış. Şöyle savaşını başlatalım. Orada bir küçük bir açıklık bul-, e, varmış demek ki. Oraya bir, bir tane yılan fıçısını attı ve orada hava bombaları varmış. Onları aktif hale getirdi ve Zeppelin'i de attı. Arkadaşlar Zeppelin'i bence kendi patlattı ve e, iki tane klon büyüsüyle görünmezlik büyüsü ve öfke büyüsünü de kullandı. Yani gördüğümüz gibi normal at-, atıcı kullanmış. Arkadaş, arkadaşlar çok da iyi bir şekilde verim de aldı atıcılardan. Yani yüzde otuz yedilik bir verim aldı. Bu da demek oluyor ki çok iyi bir şekilde yani verim alabiliyormuştun atıcılardan da.
Yukarıda klan kalesi vardı. Orada klan kalesinin ajdar e, askerlerini, pardon arkadaşlar, bir dilim sürtüştü. Klan kalesinin e, içindeki askerlerin yani aktif hale de getir, getirdi. Aktif hale getirmek de önemli. İçinde klan kalesinde ne var ne yok bilebilmek için. Şöyle aşağı taraftan büyük koruyucu ve minyon prensi ejderleri saldı. Ve yukarıdan kraliçe ve kraliyet şampiyonu birkaç tane de yılan fıçısını gönderdi. Ali Bey. Çok iyi bir şekilde tertemiz ilerliyor. Yılan fıçılarının hepsini kullandı. Yılan fıçıları da yani çok iyi bir yani asker diyelim. Çok güçlü bir askerdir. Arkadaşlar okçu kızların da hepsini attı. Aslında atmaya bile gerek yoktu ama racon kesti mi tam keseyim demiş. Yani tam racon kesti ve tertemiz de üç yıldız almış oldu. Eline sağlık Ali Bey. İnşallah bu üç yıldızların devamı da gelir diye bekliyorum. Gelir diye düşünüyorum. on üç belediye binası köyü olan arkadaşların da umarım işine yarar. Çok iyi bir taktik. Yani kullanmasını öğrenmen lazım, bilmen lazım. Ee, bir dahaki Clash of Clans videolarımda on altı on yedi belediye binası e, köylerim yok ama on bir, on iki, on üç, on dört, on beş belediye binası olan köylerim var. Onların hangisinden sizlere savaş yapıp e, paylaşmamı isterseniz ona göre yorumlarınızı yazın. Ona göre de savaşlar yapayım, sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Bir dahaki videolara kadar görüşmek üzere. İyi seyirler dilerim. Sağlıkla kalın arkadaşlar.